Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Trust Trade yapıyorum. Bir rastgele bir adam buldum ve Trust Trade yapıyorum. Ve scamlerse tabii bu video olduğu için arkadaşlar direkt anında bana atıyoruz arkadaşlar. Anında bana yapıştırıyoruz. Hemen confirm'e basalım. Ha. Evet. Tabii adamın kayıt aldığını söyledim. Ay bir monkey. Arkadaşlar ben scamliyorum. Asla bir kere scamlediğimi görmediniz. Bu adam bana verirse ben ona vereceğim. Kesinlikle de vereceğim. Bunu da videoyu yükleyeceğim. Evet, bu adam bana güvendi galiba. Cidden veriyor mu? Cidden. Bu albino monkey verdiğini sanmıyorum. Evet. Tabii scammer çıktı arkadaşlar. <laughs> Güzel bir ban attıralım. Adopt Me Adopt Me bu videoyu görüyorsa direkt ban attırsın şu adama. Adını da gördü. Videoda göründü arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Albino Monkey falan vardı işte. Yazık oldu. Bu videoda ben burada bitireyim arkadaşlar. Ee, bir kere video çektim diyelim ve tatilden dönüş aslında. Tatilden döndüm. Biraz ara verdim işte. Orada da çalıştığım için biraz İstanbul'a tatil arası verdim arkadaşlar. Ve Adopt Me dönüşü yaptım arkadaşlar. Ee, bir yaklaşık bir buçuk iki yıl önce Frost Fury'e kadar kasmıştım altı ay içinde. altı ayda bayağı kasmıştım. Ve yaklaşık bir Fly Frost Fury almıştım ve bir günde adam bana scam attığı için ben quit attım arkadaşlar. Sonra dönüş oldu yani. Ee, Adopt Me dönüş videosu arkadaşlar. Aslında bu videoda e, size arkadaşım neydi gösteremedim. Bana ilk başta bir tane e, bir tane bana Golden Dragon vermişti galiba. Golden bir tane pet vermişti. Hatırlamıyorum şu an. Ve buralara kadar geldim arkadaşlar. Bana teklif sunacak varsa hemen bu petleri göstereyim arkadaşlar. Bu petlere e, arkadaşlar Fly Right Turtle teklif edecek varsa arkadaşlar. Bakın hemen size doğruluğunu da göstereyim. Bakın benim petlerim var, iyice bakın. Bak buraya bakabilirsiniz arkadaşlar. Karşıya da Turtle koyduğumda hemen Fly Right Turtle. Bakın small. Arkadaşlar bana burada e, Fly Right Turtle teklif edecek varsa e, arkadaş eklesin ya da ben follow'umu açacağım bu videodan sonra arkadaşlar. Online olduğum zaman bana girip e, bana turtle teklif edecek varsa arkadaşlar alabilirim. E, teklifleriniz teklif olursa onu videoya alacağım arkadaşlar ve orada bir video yayınlayacağım onunla birlikte. İstediği bir video çekeceğiz onunla. E, bana e, bu peti veren arkadaşlar. E, yorumları yazın. Siz isminizi yazın. Ben arkadaş ekleyeceğim arkadaşlar. Direkt isminizi yazın. E, hatta şöyle bir şey olsun. E, şimdi evet. Yok şimdilik şimdilik giveaway yok. E, ama Pet Simulator X'te size e, hemen e, size yetmiş iki trilyonluk bir tane Dark Matter'dan geçirilmiş bir tane Mythical Pet vereceğim arkadaşlar. Give, e, give yapacağım. Yani şans yani herkesi çarkın içine alacağım. Tamam, video kaydı bitti. Ee, sizi çarkı, e, çarkı yazacağım arkadaşlar direkt. Adınızı yazanlara. Ondan sonra arkadaşlar e, o çıkan iki şanslı kişi, e, biri yetmiş iki trilyonluk, biri de e, çok yakın yani kırk trilyonluk galiba bir tane pet alacak arkadaşlar. E, isimli, ben size arkadaş isteği attım da kabul edin arkadaşlar. E, sadece o videoluk arkadaşınız kalacak bu arada. Hep kalmayacak. Bunu söyleyeyim.
Bana pet yardımında bulunan şu an pet yardımında bulunan arkadaşlar olursa e, onları şu anlık arkadaşlarına ekleyeceğim. Az kişi sayımız var e, zaten izleyici. Yardım eden olursa da onu arkadaşına ekleyeceğim ve çıkarmayacağım. E, beni arkadaşlarınıza önerip e, videolarıma like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bunu söylemeyi unutmayın. Şimdi hemen Golden Ladybug'ımızın görevlerini yapalım. Ee, adam maalesef yani bende rekor var dedim. Ona rağmen bana scam attı yani. O kadar mal biri yani arkadaşlar. Kafayı yemiş, çıldırmış gibi. Ben de kayıt var diyorum. Adam gidiyor scam atıyor. Abi sen neyin kafasın? Beni özür musun? Diyorum ki bende rekor var, rekor. Allah. Allah iyi kafayı yemiş. Bu ne olmuş galiba, evet ne olmuş. Böyle bir şey yapalım arkadaşlar. Şöyle hemen Ladybug'ını giyelim de bakalım. Evet. Bizim başka pet için şey yapmasınlar. Aha, görev de geldi. Tamam. Buradan Nehir'e de teşekkürlerimi iletiyorum arkadaşlar. Ee, bana çok yardımcı oldu. Şu an e, bir tane Twilight Torch alabilecek yani seviyedeyim. Yani bir Golden Dragon'dan bu kadar gelişmek de yani arkadaşım sayesinde. Ee, ha. Bakalım. Evet arkadaşlar. Ee, izliyoruz. Şöyle bir şöyle sıkalım. Şurada şunu tut. Tamam. Ne gibi duruyor. Evet.
Evet, adamın yanına gidiyoruz arkadaşlar. Evet. One, two, three, kaç? E mi çıktı?